Merhaba arkadaşlar. Bugün Asel Duru'ya bir tane oyuncak aldım. Hepiniz zaten görmüşsünüzdür bu oyuncağı. Ama aranızda bilmeyenler vardır diye Asel Duru ile size bunu anlatacağız. Asel Duru, şu zarı alıp bir atar mısın?
Tamam. Şöyle çekelim, sonra atalım.
Evet, dört attı arkadaşlar. Asel Duru dört attığı için buradan dört tane kurbağayı alıp bu denge kulesinin üzerine dizmesi gerekiyor. Sonra bu zarı alacağım. Ben atacağım. beş. Ben de beş tane dizmem gerekiyor arkadaşlar. Hangimizin dizdiği yıkılırsa o kaybediyor arkadaşlar. Zaten hepiniz eminim ki biliyorsunuzdur.
Evet. Açamamız eğlenmek ki.
Evet, amacımız eğlenmek. Küsmek yok. Duru'cum daha başlamadık. Anlatmak için sana zar attırmıştım. Şimdi bunu ayarladık. Sen de halının üstüne de atabilirsin bu tarafa doğru. Zarını at bakalım Asel Duru. Başlamadık. Daha şimdi zar atacaksın. Biraz önce anlatıyorduk. Zar at bakalım.
Şöyle, şöyle, tamam.
Buraya atabilirsin. O orada dursun düz bir zeminde. Sen halının üstüne atabilirsin. Bir geldi. Çok şanslısın. Bunda küçük rakam atmak bence çok önemli. Bir geldi. Evet. Bir tane kurbağa koyacaksın sadece. Ve tam ortaya koydu. Çok mantıklı olanı yaptın. Aferin sana. Evet. Ben atıyorum arkadaşlar. dört. dört tane kurbağa alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane kurbağayı buraya dizmem gerekiyor arkadaşlar. Risk kullanacağım ve önce kenarlara koyacağım. Aslında buralara koymak daha garanti. Ama ben şu anda risk kullanıyorum. Buraya kenarlara koyuyorum. Evet Asel Duru, sende sıra. Hadi bakalım at zarını. Zar sallaman da peki. At. Kaç geldi? Nerede? üç. üç tane kurbağa koy bakalım. bir. Tam oturmadı. Güzel oturt. Heh. bir. iki. üç. Tamam. Şimdi sıra bende. Kaç atacağım sence? Sence kaç, kaç atacağım?
Dört.
dört mü atacağım? Hadi bakalım izleyelim. beş ya. Bana da hep büyük rakamlar geliyor ya. Büyük rakam gelmesi çok problemli bir şey bence. Riskim artıyor. Şimdi bir.
İki. Sen ellemiyorsun. Sıra bende. Hı. Sonra üç. Sonra dört. Sonra beş.
Şimdi ben de şöyle düşelim.
At bakalım. Tamam.
Hmm, dağınık olmasın.
<laughs>
Arkadaşlarım da olsun.
Evet, izliyorlar zaten seni. Hadi bakalım. At bakalım kaç atacaksın. Altı. Hadi bakalım. Altı tane kurbağa dizecek Asel Duru arkadaşlar. Bir. İki. O tam oturmadı anneciğim. Tam oturmazsa kurban düşer, oyun biter. Ben yardım edeyim mi sana? Bence şu taraflara koy, yoksa düşüreceksin.
Nereye koyayım?
Bu taraflara koyman gerekiyor. Ağırlığı bu tarafa verdiğin için bak eğildi bana doğru. Kendine doğru koy. Üç. Sizce kim yenecek bu oyunu? Dört. Beş. Son bir tane.
Hı.
Yok yok, şu an gayet iyi durumda. Bu taraflara koyabilirsin. Hı. Hem amacımız eğlenmek, yıkılabilir, sorun yok. Evet, koy koy.
Sonra kendim çekti yapıyor muyum?
Yapabiliriz. Evet, bak hiçbir şey olmadı. Altı tane koydun, sıra bende.
Başka.
Hayır hayır, sen daha koymuyorsun. Evet, güzel otur anneciğim.
Tamam.
Bir geldi ama eline çarptı. Hadi bir daha at. Altı geldi arkadaşlar. Keşke biri kabul etseydim ya. Evet, şimdi buradan alıyorum. Şöyle bir. Harekete geçti. Şöyle hmm, iki. <laughs> Ay. Şöyle üç. Hı. Şöyle dört.
Ee, bu da çıkmış.
Evet, Asel Duru koyuyorum. Şöyle beş. Şöyle de altı.
Bu normalmiş.
Evet hanımefendi, zar atın bakalım.
Bu normalmiş. Ee, bu normalmiş.
Ne normalmiş.
Su. Bu.
Evet, hadi bakalım.
Ama bu çok soğuk.
Hı.
At bakalım kaç atıyorsun. Bir. Çok şanslısın ya. Bir tanecik koyacaksın sadece. Koy şuraya ortaya, hiçbir şey olmaz. Şurayı ortaya koysana, sen de annen gibi riskli hareketler yapıyorsun. Hmm, bak bitti. Of ya. Şimdi ben büyük rakam atarsam ağlarım artık. Beş. <laughs>
Ağlama. Şişko demek.
Tamam, şimdi kenara geç, sallanma çok öyle Asel Duru. Bir. Şöyle iki. Sallanıyor artık arkadaşlar. Ağırlık bindi çünkü. Şöyle üç. Ee, tam eşit koyuyorum ki şöyle dört. Çok hareket ediyor, korkuyorum. Şöyle, ay bu tarafa koymam lazım. Beş. Evet arkadaşlar, beş tane koydum. Sıra Asel Duru'da. Hadi Asel Duru. At bakalım zarını.
Ay.
<laughs> Ama bak çarpacaksın kurbağalara. Dikkat et. Heh. At artık şu zarı, artık at. Bakın daha nereye gitti, attı. Beş attın. Beş tane koyman gerekiyor. Gel.
Dine, dine,
Artık kurbağamız az kaldı. Heyecan dorukta.
dine, dine, dine büyük atarsam ağlayacağım ben ya.
Hadi. Ağlama, bir şey olmaz. Amacımız eğlenmek. Beş tane koyacaksın. Evet, ortalara koyman çok mantıklı. Ortalara koy bence. İki.
Arkadaşlar bu ne kadar eğlenceli ki. Siz de böyle oynayın.
Evet arkadaşlar, siz de oynayın.
Ama
Çok heyecanlı bir oyuncak gerçekten.
babanızı kullanın destekten, babanız üzülmesin.
Babalarıyla da oynasınlar değil mi? Babalar üzülmesin.
Evet.
Evet, son bir tane koyuyorsun. Dikkat et, diğerlerine de çarpma. Duru. Ay ben düşürmeyeyim sakın. Dört tane koymam gerekiyor arkadaşlar. Sizce bu oyunu kim kazanacak? Kim kazanacak sizce? Belki hiç yıkılmaz. Hiç yıkılmazsa ikimiz de yenmiş oluruz değil mi Asel Duru?
Evet.
Çok güzel dizersek belki hiç yıkılmaz. Bakalım. Hmm, bunu da şuraya koyayım. Tamam, şimdi sen zar atıyorsun. Bundan sonra küçük atmak çok önemli gerçekten. Hadi bakalım. Dört attın Asel Duru. İnşallah yıkılmaz. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Hadi hadi bir şey olmaz hadi. Bir. Belki hiç yıkılmaz çok güzel dizersek. İki. Bence diye tam karşısına koy artık. O tarafa ağırlık çöktü. İki. Ay üç.
Dört. Tamam, bende sıra. Daha koymuyorsun Asel Duru, bende sıra. Zarı verir misin?
İki tane koydum ya.
Hayır, dört tane koydun. Zarı verir misin? Hı. Galiba hiç yıkılmayacak arkadaşlar bu çok güzel dizdiğimiz için. Üç tane. Bir. Hı. Şöyle iki. Şöyle üç. Evet, iki tane boş alan kaldı. Duru, at bakayım zarını. Hı. Yıkılmayacak ki bu. Ne yapıyorsun? <laughs> Biri seçti. Ay Duru ya. Aa, Duru çok güzel oynadık. Arkadaşlar biz çok güzel oynadığımız için yıkılmadı. Çak Duru, bu oyunun galibi ikimiziz. Yıkmadan oynadık çünkü arkadaşlar. Düzenli oynadık. Böyle önce çevresini yaptık. Sonra ortasını yaptık ve yıkmadan başardık. Asel Duru çak ya, bir daha çak ya. Eğlenceli miydi?
Evet.
İkimiz de galibiz. Gel, tebrik ediyorum seni. Diğer elin, diğer elin. Sen de beni tebrik ediyor musun?
Evet.
Seninle yarışmak çok güzeldi.
Ben de sen de.
<laughs> Arkadaşların oynasın mı bundan? Güzel bir oyuncak mı sence?
Evet.
Bence de güzel bir oyuncak arkadaşlar. Çok güzel vakit ee, böyle vakitinizi böyle şeylerle giderebilirler bence, değil mi?
Evet.
Yani harcayabilirler vakitlerini bu tarz şeylerle. Videomuzun sonuna geldik. Biz oyuncağımızı çok beğendik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Bay bay.